Hayırlı akşamlar gençler. Ee, sizin özelinizde bütün Sindelfingen, Böblingen ve çevresinde oturan bütün kardeşlerimize Rabbim esenlik, sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin inşallah. Her türlü belalardan, musibetlerden bizleri muhafaza eylesin. Evet, Bora seni tebrik ediyoruz. Ee, birinci oldum bugün. Ee, inşallah e, bütün gençlerimiz hem hayatlarında başarı, sağlık, sıhhat hem de ahirette Rabbim aziz olanlardan eylesin bizleri. Değerli kardeşlerim, bugün zaman içerisinde yolculuğumuz nasıl olacak konulu bir sohbet gerçekleştireceğiz inşallah. Ayet ve hadislerden, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler sunarak sizlere bu süre içerisinde faydalı olmaya çalışacağız inşallah. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir iki olaydan bahsedilir. Bir yere sığınan. Biz de e, günümüzde öyle bir süreçten geçiyoruz ki herkes adeta evlerine sığındı. Maddi olarak bir yerlere sığınabiliyoruz. Ama e, manevi olarak da bir güce sığınmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşı Hazreti Ebubekir Mekke'den Medine'ye hicret ederken bir yere sığındılar. Bir mağaraya sığındılar. Ve kendilerini takip eden müşrikler, inanmayanlar öyle bir noktaya geldi ki Allah'ın yardımı olmasaydı neredeyse göreceklerdi ki bu durumu Hazreti Ebubekir'den biliyoruz. Çünkü çok endişeli bir vaziyetteydi. Tabi Allahu Teala bu iki kulunu sahipsiz bırakmayacaktı ve onlara bir sekinet sağladı. Bunu da Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti kerimeyle de belgeledi. Bismillahirrahmanirrahim. İlla tensuruhu fakat nasarahullahu iz ahracehu'llezine keferu thâniyethneyni iz huma fil gâri iz yekûlu li sahibihi la tahzen innallaha ma'ana.
Kafirler, müşrikler o iki arkadaşı Mekke'den çıkartmak isteyip öldürmek suretiyle peşlerine takip ettiklerinde Allah onlara yardım etmişti. Siz değil, Allah yardım etmişti. Hani mağarada arkadaşına şöyle sesleniyordu Peygamber. La tahsen innallaha ma'ana. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Ve nihayetinde Allah bu iki kuluna orada sekinet sağladı, esenlik sağladı, görünmeyen ordularla onu destekledi ve kafirlerin sözünü alçatarak kendi sözünü, kelimesini yükselterek Müslümanlara yardım etti. Allah aziz olandır, hakim olandır. Bu birinci örnekten sonra ikinci bir örnek daha var. Dönemin baskı şiddetinden, zalim bir kralın zulmünden kurtulmak için bir mağaraya sığınan gençlerden bahsediyor Kur'an-ı Kerim. Ashab-ı Kehf. Tabi maddi olarak bir yerlere sığınacağız ama manevi bir güce, Allah'a, alemlerin Rabbine de sığınmamız gerekiyor. Ondan yardımı talep etmemiz gerekiyor ki bizleri karanlıklardan aydınlığa çıkarsın. Kehf suresinde de bu olayı Yüce Rabbimiz şu şekilde ifade ediyor. Em hasibte enne ashabel kehfi ve'r-ragimi kânû min âyâtinâ aceba. Fekâlû rabbena âtinâ min ledunke rahmeten ve hayyi' lenâ min emrinâ raşeda fedarabnâ alâ âzânihim fil kehfi sinîne adeda thumme ba'athnâhum lina'leme eyyul hizbeyni ahsâ limâ lebithû emeda. O gençler mağaraya sığındıklarında şu duayı dillerinde, gönüllerinde sesleniyorlardı. Ya Rabbi, katından bize bir rahmet nasip eyle ve şu içerisinde bulunmuş olduğumuz zor durumdan bizleri kurtar şeklinde dua etti. Bu gençlerin duasına Allahu Teala karşılığını verdi ve onlara o mağara içerisinde uzun seneler, bir rivayette üç yüz, bir rivayette üç yüz küsur şeklinde uzun seneler bir uyku nasip eyledi Allahu Teala onlara. Sonra tekrar onları uyandırdı.
Bu bir Kur'an-ı Kerim'de bizlere ders niteliğinde bir örnektir. Bu iki örneğe baktığımız zaman kul sıkıştığında elbette ki bir yerlere sığınır. Biz de şu an evlerimize sığındık. Tedbir amaçlı evlerimize, evlerimize sığındık. Ama nihayetinde manevi olarak bir güce sığınmamız gerekiyor. O da Allah'tır. O da Yüce Rabbimizdir. Bu gücü devamlı yanı başımızda hissetmemiz için de onun istediği şekilde bu zaman yolculuğumuzu sürdürmemiz gerekiyor. Şimdi yolculuğumuz nasıl olacak? Bu iki örnekten gelerek konumu sürdürmek istiyorum. Tabii zaman içerisinde farklı derecelendirmeler, kıymetler söz konusu. İnsanın Allah nezdinde bir derecesi, kıymeti vardır. Peygamberler, şehitler elbette ki üstün dereceye sahiptirler. Aynı şekilde zaman da farklı e, durumlara binaen derecelendirme söz konusu. Nasıl yerler ve gökler birbirini üzerine dürülmüş ise zaman da aynı şekilde birbirlerine katmanlaşmış bir şekilde dürülmüştür. Nasıl ki yerin bir çekirdeği varsa ve bu çekirdek çeşitli katmanlardan meydana geliyor ise, üst üste sarılmış ise zaman da böyledir. Yani atmosferden tutun, hidrosferden tutun, aynı şekilde prosferden tutun, tutun, barisferden tutun, litosferden tutun, yerin nasıl öze doğru, çekirdeğe doğru bir katmanları varsa zamanın da aynı şekilde katmanları vardır. İçerisinde bulunmuş olduğumuz Şaban ayı, ondan önceki Recep ayı ve bizleri bekleyen gelecek olan Ramazan ayı. Nihayetinde bunların hepsi Kadir Gecesi'nde saklanmıştır. O öze doğru Kadir Gecesi'nde adeta sarmanlanmış bir şekilde, dürülmüş bir şekilde bizleri beklemektedir. Aynı şekilde bir meyvenin özü de çekirdeğinde saklıdır. Ancak çekirdeğe ulaşabilmek için içeriye doğru, yani kabuktan öze doğru bir yolculuk gereklidir. Dünyadan ahirete yolculuğumuz da böyledir. Nihayetinde dıştan içeriye doğru bir yolculuk. Dünyayı kabuk olarak görürsek, ahireti de öz olarak görmemiz gerekiyor. Dünyada biz, bu sınırlı olan dünyada biz yolcuyuz. Ebedi olan gerçek yurdumuza yolculuk yapmaktayız.
Şimdi zamanın özü aynı şekilde dedik, Ramazan içerisinde Kadir Gecesi'nde mevcut. Rabbim inşallah Ramazan'a ulaşmayı ve içerisinde olan o Kadir Gecesi'ni idrak edebilmeyi bizlere nasip eylesin. İşte buradan başlayarak her anımızı hazmede hazmede Ramazan ayına ulaşmamız gerekiyor. Yani bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Hayat içerisinde, bu zaman içerisinde gerçekleşen de bir yolculuk var bizler için. Yolculuğumuzun her safhası, her durağı bizi hedefe biraz daha yaklaştırıyor. İşte bu güzel zaman dilimlerinde gıda ve enerjimizi temin edeceğimiz istasyonlardır nihayette. Bu hayatımızın geri kalan kısmını da aynı şekilde salimen tamamlayabilmemiz için bizlere imkan sağlayacak her türlü tedbire sarılacağımız zaman dilimleri içerisinde yaşıyoruz. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabın büyüklerinden Ebu Zer radıyallahu anh'a bir takım nasihatlarda bulunuyor. Tabi özelde Ebu Zer radıyallahu anh'a olan bu nasihatler bizler için de geçerli. Kıyamete kadar olan bütün gelecek Müslümanlar için de geçerli. Kısa kısa o dört maddeli olan nasihatlardan bahsetmek istiyorum. Ceddidis sefinete fe innel bahra amik. Ey Ebu Zer, gemini yenile. Zira yolculuk derindir. Bu ne anlam ifade ediyor? Şimdi yolculuk yaptığımız zaman bizim vasıta araçlarımızın sağlam olması gerekiyor. İster kara yolculuğu yapın, ister deniz yolculuğu yapın, ister hava yolculuğu yapın. Hangi vasıta olursa olsun onun bakımını iyi yapmamız gerekiyor ki sağ salim hedefimize bizleri ulaştırabilsin. Burada da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aslında bir şeyden bahsediyor. Önemli bir durumdan bahsediyor. O da şudur. Ey insanoğlu, imanınızı yenileyin. İmanınızı kuvvetlendirin. Sapasağlam hale getirin. Ya Rabbi bize hidayet nasip olduktan sonra ayaklarımızı kaydırtma. Duasında da bu saklıdır. Nedir o? Yani her türlü bu imanımızı yok edebilecek, ayaklarımızı kaydırabilecek her türlü tehlike bizlerin önüne gelebilir. Kim tarafından? Kendi nefsimiz tarafından. Kim tarafından? Şeytan tarafından. Sağımızdan, solumuzdan, arkamızdan, önümüzden yaklaşarak bizleri kandırma yoluna giderek ayaklarımızı kaydırabilir bir düşmandan bahsediyor.
O da Allah'ın huzurundan kovulan ve kıyamete kadar da insanları Allah yolundan uzaklaştırma hedefi olan bu varlığa biz dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde insanın kendi nefsi de kendisinin düşmanıdır. İnsan kendisini, nefsini kontrol etmezse o nefs, nefis o insanı rezil eder. Ama kontrol ederse o nefis o insanı vezir eder. Bu yüzden her türlü tehlikeye karşı bizim çok uyanık olmamız gerekiyor. Kendimizi korumamız gerekiyor. Allah'ı anarak, Allah'ın isimlerini anarak, Allah'a dua ederek, Allah'a ibadet ederek, Allah'ın yasaklarından kaçınarak bizler bu imanımızı koruyabiliriz. Ve nihayetinde dünyadan ahirete olan bu derin yolculuğumuzda sapasağlam bir şekilde yolculuğumuzu sürdürebiliriz. İkinci nasihatı Peygamber Efendimizin وَخُذِ الزَّادَ كَامِلًا فَاِنَّ السَّفَرَ بَعِيدٌ. Azığını tas tamam al ey insanoğlu. Çünkü yolculuk uzaktır. Yine aynı şekilde günümüzdeki yolculuktan örnek vererek konumu sürdürmek istiyorum. Bu maddeyi açıklamak istiyorum. Şimdi yolculuk içerisinde bizlerin yapması gereken bir takım durumlar söz konusu. Yani yolculukta bize lazım olacak nelerdir? Pasaportlardır, biletlerdir veya paradır. Bunları almadan yolculuğa çıkarsanız sıkıntılı bir süreç sizi bekler. Ve yolculuğunuzu gerçekleştiremezsiniz. Dünya hayatından ahirete giderken de insanoğlunun imanının yanına azık olarak güzel davranışları, salih amelleri işlemesi gerekiyor. Allah'a olan kulluğunu, ibadetini, namaz kılarak, oruç tutarak, zekat vererek, insanlara iyi davranarak, kötü davranmayarak, iyi bir örneklik teşkil ederek, takva elbisesini de sımsıkı sarılarak bu dünya yolculuğumuzdan ahiret yolculuğumuza imanımızla beraber azığımızı alarak yapmamız gerekiyor ki hedefimize ulaşabilelim. Nasıl ki dünya yolculuğunda gerekli malzemeleri almayan insan sıkıntı çekiyor ise, ahiret yolculuğuna giderken de imanının yanına ibadet, kulluk olarak yapması gerekenleri yapmayıp Allah'ın yasaklarından kaçınmayan insanlar da ne yapacaktır? Bu ahiret yolculuğunda sıkıntı çekecektir. Ve hedefe vardığında hiç istenmeyen durumla karşılaşacaklardır. Üçüncü tavsiye, Hallisil himle fe innel akabete keudun. Ey insanoğlu, sırtınızdaki yüklerden kurtulmaya bakın. Çünkü yolculuk esnasında tırmanacağınız sarp yokuşlar mevcuttur. Bu ne demektir? Şimdi düşünün, bir yokuşa tırmandığınızı. O yokuşa tırmanırken insanın elinde hiçbir yük yok. Bir insanın elinde on kilo bir yük var. Diğer insanın elinde elli kilo, diğer insanın elinde yüz kilo. Bu yokuşa tırmanırken hangi kişi daha huzurlu, daha refah, daha sakin bir şekilde sıkıntı çekmeden yolculuğunu tamamlayabilir? Elbette ki hiç yükü olmayan o insan o yokuşu tırmanırken daha rahat bir şekilde yolculuğunu tamamlayacaktır. Ama yük ne kadar ağır olursa o yükün ağırlığı nispetinde her adım attıkça o yolculuk işin içinden çıkılmaz bir hale gelecektir. Dolayısıyla burada da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanoğluna ahirette size yük getirecek, karşınıza çıkacak ve sizi sıkıntıya sokacak her türlü yüklerden, yani günahlardan kurtulmaya bakın. Yapmış olduğunuz zulümler, insanlara yapmış olduğunuz kötülükler, Allah'a karşı yapmış olduğunuz isyanlar, hepsi sizin için bir yüktür. Dolayısıyla ahiret yolculuğunda giderken bu yüklerden kurtulmak bir müminin, bir Müslümanın önemle üzerinde durması gereken konulardan birisidir. Ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühennâs inne va'dallahi hakkun. Ey insanoğlu, şüphesiz ki Allah'ın vaadi haktır. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Bu yolculuk esnasında sizi o yaman aldatıcı şeytan Allah ile aldatmasın. Bu dünya uzundur. Daha gençsin, daha yapman gereken çok şey var. Şunları yap bakalım. Ondan sonra Allah'a ibadet edersin deyip de sizi Allah ile kandırabilir bu şeytan. Dikkat edin, ona aldanmayın diyor. Yine başka ayeti kerimeden Ya eyyühellezine amenüttekullaha vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligat vettekullah innallaha habirun bimâ ta'melun. Ey iman edenler, Allah'tan gereği gibi sakının ve herkes yarından sonraki hayatı için, yani ahiret hayatı için önden ne gönderdiğine bir baksın. Ne gönderiyoruz biz? İyilik mi gönderiyoruz? Sevap mı gönderiyoruz? Güzellik mi gönderiyoruz? İbadet mi gönderiyoruz? Yoksa günah mı gönderiyoruz? Haram mı gönderiyoruz? Bizim belimizi kıracak yükler mi gönderiyoruz? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor bu ahiret yolculuğu. Dördüncü e, tavsiye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere ve ahlisil amele fe inner rakibe basirun. Ey insanoğlu, ne yaparsanız yapın, hangi ameli işlerseniz işleyin, ister zerre kadar olsa bu işiniz, isterse dünyalar kadar olsa bu işiniz, hiçbir şekilde samimiyetten yoksun olmayın, ihlastan uzaklaşmayın. Çünkü sizleri görüp gözeten, rakip olan bir Allah var. Kara gecenin kara zamanında, kara karıncanın kara ayaklarını gören, o ayakların sesini duyan bir Allah var. Dolayısıyla yapmış olduğunuz her işi bu süzgeçten geçirerek yapmaya çalışın. Hiçbir şekilde riyakarlığa, gösterişe düşmeden, birileri sizi alkışlayacakmış, birileri sizi bir yere konduracakmış, toplumda bir üst mertebem olsun, herkes benim etrafımda toplansın, bana hizmet etsin, bana değer versin şeklinde böyle bir konumu elde etmek için, dünyalık elde etmek için hiçbir işi yapmayın. Çünkü Allah-u Teala o işe itibar etmez. Allah zerre bile bir işin olsun. Yani bu yoldan taşı kaldırmaya kadar tutun. İnsanlara eziyet veren en ufak bir işi kaldırmaya tutun. Eğer bu işi siz samimi olarak yapıyorsanız, Allah rızası için yapıyorsanız, Allah nezdinde değerli olan iş o iştir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de Lokman Aleyhisselam'ın oğluna da yavrusuna da bu tavsiyesini bizler ne yapıyoruz? Görüyoruz. Ya buneyye inneha in tekü miskale habbetin min hardelin fetekün fi sahratin ev fis semavati ev fil ardı Allah. Yani ey oğulcuğum, yapmış olduğun iş zerre miskal değerinde bir iş bile olsa, ağırlığında bir iş bile olsa, O bir kayanın içerisinde olsa bile, o göklerin ve yerin derinliklerinde bile olsa Allah onu senin yanına getirecektir. Çünkü Allah her şeyden haberdar olandır, her şeye gücü yetendir, latif olandır. Dolayısıyla bu tavsiyelere baktığımız zaman Ebu Zer'in şahsında sevgili Peygamber Efendimiz aslında hepimize hayat yolculuğumuza dikkat etmemizi, bu yolculukta sıkıntıya bizleri sokacak ağır yükten, günahlardan kurtulmamızı öğütlüyor. İşte Ramazan'a ulaşacağız inşallah. Rabbim bizleri teravihsiz, cemaatsiz nasip eylemesin. Yani bu duruma bizleri sürüklemesin inşallah. Tekrar camimize kavuşmayı bizlere nasip eylesin inşallah. İşte bu durumda, bu gecelerde, bu zaman dilimlerinde vicdanımıza ağır gelen isyan ve günah yüklerinden kurtulmamızı bizlere ne yapıyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye ediyor. İşte özellikle salgın nedeniyle insan olarak güçsüzlüğümüzü ve yalnızlığımızı, yalnızlığımızı daha fazla fark ettiğimiz bu zaman dilimlerinde boynumuzu bükerek günahlarımızdan kurtulmak için, günahlarımızı itiraf ederek yüce yaratıcıya yöneleceğimiz, ona sığınacağımız zaman dilimleri bizim elimizdedir şu an. Ölüm gelene kadar, bize ölüm gelene kadar bu fırsatlar bizim elimizdedir. Bu fırsatları değerlendirelim. Çünkü ölüm geldiği andan itibaren de geri çevrilmesi mümkün değil. Çünkü hiçbir güç, hiçbir otorite, hiçbir zenginlik, hiçbir mevki Allah'ın sözünün önünde duramaz. Dolayısıyla bu en büyük kıyametimiz ölüm gelmeden önce kendimize çeki düzen vermek mecburiyetindeyiz. İnsanın gözle görünmeyen bir virüs karşısındaki çaresizliğini ne yapıyoruz? Bizler görmekteyiz. Göklerin ve yerin ordularının Allah'ın olduğunu ve Allah istediği zaman da gözle görülmeyen bir şeyle bile dünyayı nasıl yönetebileceğini, nasıl idare edebileceğini, nasıl kayyum olduğunu bizlere gösteriyor. Evet değerli kardeşlerim, bu hayat yolculuğumuzda, ahirete giden bu uzun yolculuğumuzda Rabbim imanımızı kuvvetlendirmeyi bizlere nasip eylesin. Azığımızı tastamam alarak, imanımızla beraber güzel davranışları, salih amelleri işleyerek, günah yüklerinden kurtularak ve en önemlisi de yaptığımız her işi samimiyetle yaparak bu yolculuğumuzda bizlerin yanında olsun inşallah.
Arif Nihat Asya'nın bir güzel şiiri var. Aslında biraz uzun ama kısa iki e, bölümden e, söyleyerek e, bitirmek istiyorum konumu. Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında, yıllarında Ramazansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, bizi sen, bizi sen susuz, bizi sen havasız, bizi sen camisiz, bizi sen cemaatsiz, bizi sen ezansız, bizi sen vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah. Evet değerli kardeşlerim, Rabbim gecenizi hayırlı eylesin inşallah. Rabbim hem bu dünyamızı hem de ahiretimizi mamur edenlerden eylesin inşallah. Bize dünyada da ahirette de iyilikler nasip eylesin inşallah. Bizleri, ana babamızı ve bütün inananları kıyamet gününde bağışlasın inşallah. Sözlerimi burada tamamlıyorum. Hepiniz yüce Yaratana, yüce Rabbimize emanetsiniz inşallah. Fi emanillah. Rabbim sağlık, sıhhat, selamet içerisinde bu sıkıntılı süreçleri de en kısa zamanda bitirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Lillahi Teala.